MotoKolik kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte e, N K iki yüz elli için e, çakar modül stop için. Aldığım yer mikrondevre. Yani bu kesme biçme yapmadan yapabileceğim modül gibi bir şey yani. Ben de ilk kez aldım. E, fiyatı beş yüz lira civarıydı. E, her motora uyan bir şey bu. Yani sitesinden gidip bakabilirsiniz almak istiyorsanız. Ee, şimdi kutu açılımına geçelim. Ben biraz açtım ama hayvan gibi açtım biraz. Tek elle açacağım. Biraz zor oluyor. Tripod yok. Gördüğünüz gibi içinden şöyle iki tane parça çıktı. Paketlemesi bayağı iyi. Yani hızlı geldi. Ee, cumartesi mi cuma mı ne sipariş ettim. Pazartesi elime ulaştı. Gördüğünüz gibi iki tane şöyle kablo. Şu birbirine bağlanıyor. Bu gördüğünüz şu iki sokette işte stopa giden soketlere takılıyor ayrı ayrı. Neyse şimdi montaja geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi montaja geçtik. İhtiyacımız olan bir böyle bir alyan, bir de tornavida. Altını açtık. Ee, şunu sökeceğiz. Sonra bunu sökeceğiz. Şu gördüğünüz koltuğun altındaki şeyleri sökeceğiz. Şuradaki plastik kelepçeleri sökeceğiz. Burası çıkaracağız. Şimdi hemen çıkarma işlemine geçiyoruz. Bu tarafı çeviriyoruz. Bu tarafı çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bunu sökeceğiz. Ne uzun vidaymış be. Bu ne oluyor şimdi? Bu bir ne bileyim çıkartma falan var bunda da. Ha, bir şey detection yüksek ihtimal. Quick shifter var herhalde.
Bal.
O nasıl?
Bal gibi.
<laughs> Aşağı mı yukarı mı?
Yukarı. Verdi gene falan amına koyayım.
Evet arkadaşlar, şu iki vidayı çıkarıyoruz buradaki. Sonra koltuğu alıyoruz. Şeyleri, vidaları çıkaracağız. Şurada gördüğünüz. Bunları çıkartayım ben. Sonra altında devam edeceğiz.
Şey yaparak onları da sokalım. Ananız.
Evet arkadaşlar, üsttekileri çıkardık şu an. Evet arkadaşlar, şurada da var bir tane. Tüm plastik vidaları çıkarttık. Ve bunu direkt böyle çıkıyor. Burada stopa giden bir tane şey var. Bakın. Bunu böyle geriye doğru çıkarıyoruz. Şu gördüğünüz soket. Bunu çıkardık. Şimdi montaj işine geçiyoruz. Şunları şu boş yuvalara geçireceğiz.
Evet, montajımız tamamlandı. Evet, şimdi bunu burayı kapattık. Şimdi bunları yerleştirmek kaldı. Ee, modu değiştirmek için arkadaşlar. O yüzden bunu buradan geçireceğim ben bunu.
Koltuk altına.
Aynen. Evet arkadaşlar, montajımız bu şekilde. Şimdi bir kontrol yapacağız. Gördüğünüz gibi montajımız tamam.
Sana bond.
Evet arkadaşlar, son hali. Gördüğünüz gibi taktık. Ee, ve buradan çıkardık bunu. Bu gördüğünüz şeyi. Şu gördüğünüz gibi bu anakartı. Bu. Su geçirmiyor. Yani o yüzden bir sıkıntı olmaz burada durarsa. Şimdi bir de akşamki halini göreceksiniz.